Rüyada yeşil mercimek görmek, evin bereketidir. Rüya sahibinin aşının eksik olmayacağına, dara düşmeyeceğine, istediklerini alabilmekten mahrum kalmayacağına, dünya malında kolaylığa, artan ve noksan olmayan gelire sahip olunacağına yorumlanır. Mercimeği taze veya kuru yemenin hastalık ve kaygılardan kurtuluşa işaret ettiği de varsayılır. Rüyada yeşil mercimek görmek, şifaya, kişinin ve aile sağlığının iyiliğine, işlerinde şansa ve aile birliğinin bir arada olacağına işaret sayılır. Bir yoruma göre de rüyada görülen yeşil mercimek, kadın tarafından elde edilecek sorunlu bir mala isabet eder. Pişmemiş yeşil mercimeğin iyiye sayılmayacağı, kötü bir rızık olduğu da söylenir. Rüyada yeşil mercimek yemeği görmek. Besleyici değeri yüksek, vitamin deposu yeşil mercimeğin şifası, çoğu kez rüyada da aynı şekilde itibar bulur. Rüyada yeşil mercimek yemeği yiyen kişi sıhhat kazanır, hastalığı iyileşir, gücü kuvveti yerinde olur, hayır ve menfaati katlanır. Rüyada yeşil mercimek satın aldığını görmek. Rüyasında yeşil mercimek satın alan kişi aile dışından biri tarafından iyiliğe mazhar olur. Bazı rüya yorumlarına göre satın alınan yeşil kuru mercimek zor uğraşlara, çok çaba gösterilmesi gereken sorumluluklar almaya işarettir. Rüyada yeşil mercimek çorbası görmek. Rüyasında yeşil mercimek çorbası gören ve bu çorbadan içen kişinin her zaman işlerinin normal seyrinde gideceğine, varsa sıkıntıları, borçları aşacağına, helal yoldan kazandığı parayı cömertçe ailesi için harcayacağına rivayet edilir. Ayrıca rüya sahibinin konukseverliğine, paylaşımcılığına da dikkat çeken bir rüyadır.